Test et bakayım.
Allah, buna ne oldu?
Ne? Ne oldu lan ona?
<laughs> Görüyor musun? Oğlum yamuldu bu. Bu niye böyle oldu?
Hiçbir bilgim yok.
En son deli canavarlarda, deli yaratıklarda yaptıydık bunu. Bak bak Google'craft gel. Oy şuraya bak.
Atkana girmeyen adam değildir.
Buraya Allah.
Lan! Allah!
Aha.
Link. Oy!
Oy. Marozari geldi. <laughs> Bak bak bak, gördün mü? Savaş çıkarttım kanka. <laughs> Savaş çıkarttım.
Kanka izle izle. İzle şimdi. <laughs>
<laughs> Onun dışında gençler birazcık modda abartmışlar yani. iki bin yirminin dışında birazcık da kıyametimsi şeyler eklemişler. Zamanla siz de onları göreceksiniz. Ee, en basit örnek.
Evet.
Mesela Minecraft'ta başladınız. Hava çok güzel. Diyorsun ki ben bir odun kırayım diyorsun. Ve odunu kırarken ne mi oluyor? Hiçbir şey. Allah Allah.
Allah Allah.
Allah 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 Allah.
Hiç beklemiyorum.
Kanka beş tane elmasım oldu. Abi bayağı iyi, bayağı iyi.
Tamam, hemen hemen bana ver.
Dakika ondan Minecraft'ı bitirmeye gidiyoruz gençler. <laughs> Ne istiyorsun ne?
Elmas.
Al, al kanka üç tane sana atıyorum. Hayır lan, beşi birden gitmiş ne?
Nasıl? Vardı.
Kanka üç tane vardı. Niye beşi birden gitmiş? Beşini atmışım. Dakika ondan Minecraft'ı bitirmeye gidiyoruz gençler. <laughs> Abi aha, aha çıktım. Geliyor. <laughs>
Elik. Aha.
Yavrum ya. Tiplere bak. Neyse gel kanka, yavaştan aşağı inelim. Ne?
Ay.
Lan lan bu ne?
Dur. O ne?
Gel gelsene bir.
Ya az yürü git az. Bu ciddi mi bu arada?
Kanka oğlum bu ne? İlk en üst yerlerde altın, elmas. Bu ne? Aa demir!
Kaç tane var oğlum?
Demir! Vallahi demir! Oha demir! Demir!
Oğlum da.
<laughs> Oğlum demir demir yoktu bütün oyun.
Oh, bir tane daha buldum.
Ne oldu? Dur gördüm gördüm. Gördüm!
Oo.
<laughs> Bu ne oğlum? Kanka ne oldu buraya? Biz bir şey mi kırdık? Fark etmeden.
Hello. Yo.
Aa! Bu ne oğlum?
Ne lan?
Lan bu ne?
Bu ne lan? Lan dur, kaç kaç kaç.
Allah bu ne?
Kanka dayıya vur.
O ölmüyor bu. Ölmüyor, yıldırım attı.
Oo, oo, oo.
<laughs> Çok çok hızlı koşuyor.
Vallahi billahi çok güçlü.
Dur dur dur.
Kanka yanıyor, burası yanıyor, burası yanıyor.
Kanka sen dur.
Burası yanıyor. At kafası ne olur yardım et.
Oh. Oh. Kapıyı kırdı. Ben Aslan City'nin muhtarıyım. Ve muhtar olursan. Evet e, ama şöyle bir olay oldu. Googlecraft benim muhtarlığımı beğenmedi. Çünkü bu çeşmeyi çok kötü yapmışım. Öyle söylüyor. Ve Googlecraft muhtarlığa adaylığını koydu. Görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi şu yol. Ne oluyor lan?
Yaşasın ırkımız <laughs> çile ırkımız.
Irkımız.
Oğlum bak Emir, o dans eden kurdu koyman lazım böyle. Böyle şöyle bir kurt dans etmeli yani, anladın mı?
<laughs>
O kurdu istiyorum.
Kesinlikle.
<laughs> Irkımız çile bedel.
Yaşasın ırkımız. <laughs>
<laughs> Bekle, altınları ben alacağım. Onları ben istiyorum. La almış.
Oo.
Aa, oha!
Ben...
Bu ne oğlum? Allah!
Oo.
A few moments later.
Allah oğlum daha ne kadar altın var?
Allah kastı lan kastı dur.
Allah oğlum gitgide gidiyor.
Oha. Işık atamayayım. Al kömür at.
Allah bu ne oğlum? Kanka sadece altın var envanterimde, daha gidiyor burası.
Neredesin oğlum? Çocuğum ya.
Tamam onu da buraya koyduk. Hop bunu buraya koyduk. Hop. Herobrine. You divine. Gel kapışak. Hadi. Berkant dakika sonra. Ve bütün evreni pat. Herobrine'dan korkmuyorum dedim değil mi ben? Şimdi abi olay ne biliyor musunuz? Birkaç tane mesela bak burada bir tane çimenli, bir tane çimenli. Bunu tık üç tane yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi. Na sevdin değil mi? Çimen banyosu. Hadi hadi. Vay başı dönüyor. Ne oldu oğlum? Evlat, iyi misin? İyileşti herhalde. <laughs> Emir, sana biri aşkını ilan ediyor.
Ah, ah.
Teşekkür ederim.
Emir, Emir elinden almak için şimdi ona bir kere vur. <laughs> Aynen öyle. <laughs> Google'la kaç kişi var odada?
on iki takım var.
on iki takım bak. on ikinci olursak harbi diyorum bak bir problem var. Bizden kötü.
Bırakırım.
Bizden kötü.
on iki.
Kaçıncı olduk la? on ikinci olduk ya. Abi böyle oyun olmaz ama ya. Direkt el, elmas mı istiyorsun? Bak söyle bana. De ki, de ki Oğuz bana bana elmas verdi. Söyle. Söylemezsen çıkaramayız ama bak.
Hayır. Hadi tamam, hadi elmas ver lan.
Dur.
Sen buna inanıyorsun. Çık Allah çarpsın çıkma.
Oha! Oha!
Dur. Lan oğlum.
Oha!